Selamlar, merhabalar dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür. Hafif yağmur yağıyor. Artık kış geldiği için böyle. Öğlen de kuşumuzun bir tanesi yine kuşlara kedi saldırmış. Bir tanesi gitmiş gelmedi. Bakalım inşallah gelir. Havada iyice soğuk. Bakalım nerelerde, inşallah çamın içindedir.
Sarı kedi gelip kedi saldırıyor. Bence kuş gitti.
Nereye gitti ya? İnşallah gitmez, iyice bir kuştu. Yok, o çamların içine ne işe yapmıştır belki.
Bence sabuni gitti. Onlar oralarda dolaşıyor. He, buralar değil ya. Kuşları da göremedi.
Evet. İnşallah kedi neyi saldırmamıştır, o buralardadır ya.
Yok, o gitti o kuş daha geri gelmez. Gitti. Mustafa abi. Mustafa abi niye geldi? Daha gelmez, gelmez. O kuş gitti artık.
Bir kaldıralım bunları istersen.
Gitti o artık.
Paşa uçamıyor ki. Uçun da biraz bak, kuş kardeşiniz yok.
Yok, gelmez, gitti ya.
Ya şu siyah şeyini kaldırsana şunları bir.
Beyaz ama.
Beyaz da açılıyor.
Paşa oraya attı. O sarı kedi geliyor ya, dikkat et.
Paşa sen niye oraya gittin paşa?
O sarı kedi geliyor.
Paşa oraya inme. Çok uzağa iniyorsun. Bak kedi saldırmış bugün. Bak nerelere iniyorlar ya.
Uçmayacak.
İki tanesi de orada Hıdır, bak o tarafa da dikkat et.
Yok kuş gitti ya.
Belli olmaz, belki gelir çamların içinden.
Ya orada.
Hani?
Ya çamın dorukta.
E gördün mü, bak oradaymış.
Ya bak orada.
Tamam, kalkar o birazdan. Uçsunlar bunlar da.
Gelse bak.
Şşş. Buraya inmeyin ya. Şşş. Kedi bak.
Gelsin gelsin elleme. Elleme elleme gelsin.
Geldi mi?
Yok daha orada çamın üstünde.
Tamam, iner o o zaman.
Gelsin gelsin elleme. Bak yavrular dönmeye başladı.
Evet.
Beyazın yavrular.
O takla atacak ya.
Ya orada baksana çamın doruk.
Tamam, o gelir.
Dişi dişiye bak. Dönüyor sana. Bak köyden gelene bak ne kadar sık oynuyor. Şunu kaldırayım da bir şeyle ya.
Kaldır.
Gözün kuşlarda olsun bak kameraya tutacağım diye şey.
Tamam, buradayım.
Şu dişi dişiyi erkeğe kaldırayım da. Ama takip et ha.
Tamam, üç kişi bir kuşlara bak şey yapamadınız. Bana diyorsun. Üç kişi bir kuşlara <laughs> sahip olamamışlar. İki defa kediye saldırmış.
Nasıl kaldıracağım?
Taş yok mu? Taş at.
Ya o çamın doruğunda baksana. Oraya bakıyor.
O görmüyor mu bunları?
Görüyor.
Tamam, gelir o zaman.
Görmez olur mu?
Bir tane taş at. Bugün hava bayağı soğuk.
Baktı mı?
Yok, kalkmadı. Gelmedi. Çama çıkabilsen keşke. Kedi görünmüyor ama bakalım.
Tam yanına düştü. Dal parçası yine de kalkmadı.
Üşüdü herhalde ya.
He?
Üşüdü herhalde.
Uçuk taşla Yoksa atacağım.
Mustafa abinin kuşun yavrusu cıyık diyor, sesi geliyor. Ciyik ciyik diyor.
Geri zekalı.
Kuşları bir daha kaldırsam mı acaba? Fırçayla kaldırayım bakın. Ya da şemsiyeyle kaldırayım. Şemsiyeyi bırakayım. Korkarlar. İnmek istemezler sonra. Herhalde çama çıkman lazım senin bence. Onu indirmen lazım.
Çıkacak ya.
Gördün mü beyazı? Uçuyor bak.
Hangisi döner? Bu hangisi döner?
Bak beyaz açılmaya başladı.
He?
Senin beğenmediğin kuş açılmaya başladı. O yavru takla atacak, atamıyor. Şey yapacak o.
Siyah mı?
Evet, o takla atacak. Bak onun yanında gidiyorlar. Oradan kalksana oğlum.
Kalksın iyi olacak da.
Beyaz iyi, aferin bak açılıyorsun. Aferin sana, yavaş yavaş açılıyor.
Olduğu yerde kalıyor.
Vallahi iyi bir değnek olsa var ya. Çocukları uçuracağım.
Şeyin üstünde değnek vardı orada bir tane sopa.
Fırlatacağım.
İki tanesi kaldı değil mi şimdi?
Ha, fırlatacağım.
Tamam at.
Vallahi atacağım. Kaldıracağım.
Tamam ben gitme. Tamam yayılın siz. Ot yiyin tamam. Ellemeyeceğim. Kaldırmayacağım tamam. Babanız uçurmuş zaten. Kediden de korkmuşsunuz. O yüzden ellemiyorum. Kaldırmıyorum sizi. Ha kalktı. Aferin.
Vallahi kaldırdım ha.
Aferin sana. İyi başardın.
E ne ara dallar alıştı ya.
Ya o baktı herhalde hiçbir şey yok. Kediden korktuğu için oraya kondu mecburen. Hadi oğlum. Kanadı, daha kuyruğun eksik senin. Kuyruk eksik. Onun kuyruğu eksik bak. Oo rüzgar. İn aşağı in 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 rüzgar var. İnin hadi aşağıya. Bak rüzgar götürüyor yavrucakları ya.
Hangisindi?
Go olan.
Şey nerede?
Uçuyorlar da. Bak.
İkisi kaldı.
Ha ikisi uçuyor.
Tamam. O gelecek.
O kediden acayip korkmuş demek ki. Taklanı çekemedim oğluşum.
Geri zekalı.
İner iner. Kaç gündür YouTube çok yavaştı. Videoları 10 saatte anca yüklüyordu ama iyi. Dün akşam yine biraz çabuk şey yaptı.
Nereye gitti?
Aa burada uçuyor ya, inecek şimdi bak. Rüzgar götürüyor ya. Rüzgar götürüyor.
Gel bak. Daha o yana gitti bak.
Hayır rüzgar götürüyor. İnecekti o.
Ya sabun bu tarafa gitti.
Aa geldi. Rüzgar götürüyor çocukları.
Uçma hoşuna gitti bir o da. Çift uçuyor ya şimdi.
Bunu götüreceğiz eve.
Hangini?
Şeyi, sabunu.
Tam insin de götürelim.
Nerede?
Aha burada ya, bir yere gitmiyor ya.
He?
Aha burada uçuyor.
İkisi de.
Evet. Uçuyor ikisi de.
Geldi mi?
Ya burada burada. Uçuyorlar. Bak yükseliyorlar onlar. Hoşlarına gitti ikisinin beraber uçması. Hadi oğlum inin artık, soğuk haydi. Hadi kuzucuklarım benim. Hadi canımın içleri. Severek uçuyorlar ha. Bak.
Nerede?
Uçuyorlar uçuyorlar. Bak.
Bunlar önemli değil. Sabunun gelmesi lazım.
Ya aha işte ikisi ya.
Ay baba ağzına sıçayım ha.
Hadi yavrucuğum, aferin sana. Hadi geldi.
Heh. Tamam.
Tam şimdi öbürü oğlan da iner.
Tamam bu geldi. Bayağı uçmuş ama bugün ha.
Evet. O çok dolanmış burada. Bakmış göremedi kimse. Kuş yok şey. İyi ki çamın oraya konmuş. Ha o da geldi. Gel oğlum gel. Gel yemini ye gel.
Bunu götüreceğim ya. Ha geldi.
Evet alçaldı, çamın altından girecek. Yok geri yükseldi çamın oradan.
Bu o yana oynuyor gene. Buradan çamın altına girmesi gerekiyor.
Evet.
Bunu götüreceğim abi. Götüreceğim.
Hadi oğluşum gel, çamın arkasında şeye yükselme işte.
Yok, oradan gel. Bak bakalım şeyi arıyor. Buradaki arıyor.
O çamın orada kaldı.
He?
Çamın orada kaldı.
Aha aha.
Allah Allah, ne ara gitti oradan?
O bu aradan geliyor.
O aradan geliyor, evet biliyorum. O uçacak bence, inmeye hiç niyeti yok.
Yok.
Uçmaz diyorum da uçuyor işte da. Neyse dostlar, 16 dakika olmuş. Bu videoyu sonlandırıyorum. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, görüşürüz.